Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars'ta Kupa Ligi bitti. Kupa Ligi ödüllerini sizlerle birlikte toplamak istedim. Onun dışında yeni Brawl Pass'te şu anda oyuna eklendi. Bakalım. En son elli bin kupadaydık zaten. Hani elli bin kupada hiç oynamadım karakterlerle. Bu yüzden hani bir kupa daha kassam aslında aynı yerine geri düşecekti ama hiçbirini kasmadığım için şu an muhtemelen güzel bir kupa kaybettik diye düşünüyorum. Ama olsun, çok da bir önemi yok yani. Sonuçta en fazla ödülü elli bin de veriyor. Biz o ödülü de aldık. Evet, tam on bin kırk almış olduk. Güzel bir ödül gelmiş oldu. Şöyle al diyorum ve Brawl Pass'imiz de direkt karşımıza zaten çıktı. Şu anda yüz on dört elmasım var yalnız, öyle bir problemim var. Şöyle şuradan şu jeton katlayıcıyı almak istiyorum. Şimdi girdik yan hesabımıza. Heh, tamam diyecektim ki niye Kupa Ligi ödülü vermedi diyecektim. Oo, bunda hiç kupa yokmuş hocam ya. Ödül Ödül maksimum iki K olur gibi duruyor yani şu an. Dur bakayım bir gidiyor. bini geçtik. bin beş yüzü de geçtik. iki bini de geçtik. Güzel gidiyoruz. Karakterler beş yüze kadar düşüyor bu arada. O derece. üç bine de geldik. Güzel. Oyunda tabii çok fazla karakter olduğu için yani daha da fazlasına gelmiş olduk. üç bin sekiz yüz on yıldız puanı da bu hesapta almış olduk. Ve son olarak level bir hesabımızın içerisine giriş yaptım. Buradan da ödüllerimizi topluyoruz. Şu anda burada harbiden ama gelmeyecek yani. beş yüzün üstünde çok fazla karakter yoktu. Bu yüzden bir K'yı gördük. Güzel gidiyor. Güzel gidiyor aslında. bin beş yüz. iki bin gelir mi? Yok, bin sekiz yüz ellide kala kaldı bu hocam. Bu da buradan da yine de toplamış olduk güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, geldik şimdi on yedinci sezon Brawl Pass'i almaya. yüz doksan dört elmasım var. Şu anda Brawl Pass'imizi bir aktifleştirelim. yüz altmış dokuz elması aktifleştireceğim. Artı on kademe zaten istemiyorum. O kadar elmas da atmadım zaten. İstesem de alamam. Bu yüzden şöyle yüz altmış dokuz elması verip almak istiyorum. Ve elmasımı verdim. Brawl Pass'imizin kilidi bu sezonda açılmış oldu. Ve tabii ki direkt buradan ne yapacağız? El Mayordomo kostümü, El Primo kostümünü sizlerle birlikte alıp denemek istiyorum. Söze, sezon ödülünü topladıktan sonra Brawl Pass'imizi de aktif etmiş olalım. Bu şekilde bir adet de rozeti varmış. Oo güzel, yumruklu mumruklu bir şeyler yapıyor. El Primo'muzun kaçıncı kostümü olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci El Primo kostümü. Yani altın da olsa muhtemelen on üç tane Primo kostümünün hepsi var gibi olacak diye düşünüyorum. İnşallah eksik yoktur yani, bilmiyorum. O kadarını hesaplamadım arkadaşlar. Şöyle tıklayıp kostümümüzü seçmek istiyorum. Rozetini de takmak istiyorum. Şu gülen çok güzel ama onun yerine şimdilik şunu bir takalım hocam. Evet, gayet iyi. Evet, El Primo ile birlikte şu anda maçıma girdiğim Knockout'ta klan savaşı yapıyorum arkadaşlar şu anda. Yani değişik değişik map'ler vardı. Ben de dedim bari klan savaşı yapayım. Kostümümüzün dış görünüşünü ve e, vuruşlarını falan zaten biliyorsunuz.
Böyle bir atsak hocam. Buradan geliyorlar. Evet buradan geliyorlar. Canları azalttım Mortis. Kestin ya. Şak, selamünaleyküm. Hadi bakayım. iki kill ile birlikte güzel bir başlangıç yapmış olduk. Kısa sürüyor bu mod yani. Şu an karşıda niye üç tane tank var? Ben onu da pek çözebilmiş değilim ama. Hocam şöyle bir ultimi de çaktım sana. Şöyle bir şöyle bir ulti çaktım ve yine iki kill alaraktan güzel bir şekilde kazanmış olduk. Sıfır kupa adam gelmiş zaten. Bu ne arkadaş? Evet haydi bakalım. Oo, aa. Hocam karşı rakip şu an çok avantajlı yalnız. Niye böyle oldu ya? Bizde iki tane tank var şu an. Primo ve Buzz. Buzz keşke karşıda olsaydı. Bize de bir Crow gelseydi. Yeterdi sanki ama öyle bir şey şu anda na mevcut. Seni bir keseyim bari ölmeden. üç yüz canı var. Şuna bir gidin vurun. Ya garip garip gittiler. Diğer adamlar oynadılar. Adam yok canlı yaşadı orada ya. Biz de boşuna ölmüş olduk. Durum sanırım bir sıfır arkadaşlar. Kesinlikle bir sıfır. Dynamike nereye ateş ediyor belli değil. Dur tamam, çevirebiliriz. Birazcık sakin olmakla birlikte bu problemi çözebiliriz arkadaşlar. Şöyle tekrardan orayı bir kırmak istiyorum ben. Tamam. Şöyle bir ultimi de çaktım. Bu ikisi gitti. Sen de gel lan buraya. Triple atacağım. Yetmiyor. Alamadık. Alamadık. Bu da aksesuar basıyor. Bak garibim hareketlere bak. Dynamike öl sen de orada. Ay çok şükür ölmedi. Ya o da ölseydi orada kaybetseydik yani çok güzel olurdu hocam. Gerçekten güzel bir tamamlayış olurdu. Elim aksesuarda. Vur bana aynen. Vurmasını istiyordum arkadaşlar. Ultiyi aldık çünkü şu an. Güzel bir başlangıç. Sen bir ölme diyecektim ama öldün sen. Dynamike. Grom birazcık bir halletsem be bro. Hmm, geri kaçmam lazım. Bana bu kadar oynuyorlarken aslında bir iş yapsam, bir şeyler başarsan güzel olacak gibi ama bak sadece bana odaklar ha şu an. Dynamike'a zerre sıkmıyorlar arkadaşlar. Sıfır yani. Dur ben ultiyi alıyorum yalnız hasar yemekten. Gel bakalım buraya. Tamam. Kazandık arkadaşlar. Bitti ya. Daha bu saatten sonra bu yeni kostümümle ben bu olayı salmam. Salarsak da adam değil yani. At ultini de at hadi. Ne olacak? üç kill ile birlikte güzel bir şekilde maçımızı kazandık. Yıldız oyuncumuzu aldık ya. Hak ettik zaten. Hadi bakalım. Oba Tick geldi. Aa aynı adam geldi yanıma yine. Yine bizim Dynamike geldi. Yalnız bir de Edgar geldi. Bizde yine yani iki tane yakıncı olması pek hoş değil. Aksesuarla birlikte bir gidelim şöyle. Hmm, hepsi dışarı çıktı zaten de. Ve sola doğru. Kanka sen nereye geliyorsun? Tamam onu aldım, öldüm en azından yani. Ya en azından onu aldım, pardon. Ters oldu biraz. Kanka. Zıpla bari onu al. Aynen öyle. Onu alırsın sen, korkma. Heh, tamam çok rahat, çok güzel.
Dynamike versus. Tick. Sonuç kör olduk. Alırsınız ya bu roundu. Sakin olun arkadaşlar sadece. Edgar sakin ol. Sen alacaksın onu. Tick'sin sen. Kendine gel. Tick misin? Yok, Edgar'sın pardon. Karşındaki Tick. Üçüncü aksesuarı basmak istiyor musun? Ben onu merak ediyorum da. İyi güzel tamam. Güzel. İlk roundu aldık. Güzel bir şekilde başlangıcımızı yaptık. Bana bir ufak bir hasar verirseler çok güzel olacak. Vur şuradan bana. Tamam çok güzel. Ultimizi tekrardan aldık. Şimdik. Şöyle bir oraya aksesuar... Ay çok güzel ulti be. Bravo Dynamike. Ee, selamlar arkadaşlar. Ben geldim. Şöyle bir kişiyi indirdim. Buraya aksesuarı bastım. Hop. O da öldü. Aksesuar öldü. Güzel. Güzel. iki sıfır bir şekilde kazandık. Edgar zaten onu keser. Evet arkadaşlar, Primo ile birlikte bir de savaş topuna girdim. Obo, bizim profiller gözükmüyor hocam. Ee, şöyle bir problem var. Map Primo için birazcık açık. Ve karşımdaki herkes şu anda benim antim. Onun dışında bir sıkıntımız yok yani arkadaşlar. Öyle düşünün yani. Şöyle aşağı gidiyormuş gibi yaptık ama gitmedik. Topu vereceğiniz mi bana? Gol atabilirim ben. Yani gayet de atarım çünkü sıkıntı yok. Evet şöyle bir sıfır durumu yaptık. Hani bu kadar hasar yememe bile gerek yoktu. Çok geç gördüler beni. İşin açığı. He, tamam şu an şu an olmadı hocam. Şu an bir sakin kalalım. Arkadaşlar biraz sakin kalalım bu el. Bizim Griff oynuyor ya. Bravo kardeşim. Ben defanstayım. Sen bendesin. Bende kal. Tamam bende kal hala. Bendesin hala. Hala bendesin. Hiç sıkıntı yok. Sağa mı kaçayım sola mı kaçayım ama siz de ayıp ediyorsunuz ha. Bir durun bir ya. Evet arkadaşlar map'ten bahsettiğim konu buydu yani. Şu an komple herkes bir şekilde bana vuruyor. E öyle sağ sol mu yapacağım? Bak arkadaşım geldi kurtardı beni. Neyse madem gol atmaya gidelim yani arkadaşlar. Bir de öyle düşün. Güzel ultiyi de harcadı. Hiç gereksizdi. Şimdi şöyle atıp şöyle zıplıyorum. Şöyle atıp da sen nereden çıktın önü? Neyse tamam sıkıntı yok. Golümüzü attık arkadaşlar. Evet güzel. En son orada killimizi de aldık. İlk maçımızı iki sıfır bir şekilde kazandık. E bu da artık kazanırsak son maçımız olsun arkadaşlar. Yani yeter. Primo'yu daha fazla denemenin bir anlamı yok. Çok güzel denedik zaten. Yani map'ler uygun değil yani. Benlik bir şey yok arkadaşlar. Hesaplaşma girsem full teaming olacak diye girmiyorum. Gerçi oradaki map de açık yani yine. O bir saniye yalnız sağ taraf full açık kaldı. Böyle sağa doğru kat etmek lazım. Ee, gel bakalım sen şöyle. Aynen kardeşim ulti. Aynen ulti. Brock ben burada yoğum. Ben burada yoğum Brock. Ah be. Ulti dolmuş olsa başta onu öldürdüm de ulti dolmadı. Griff'cim soldan geliyorlar. Evet aynen öyle. Ben emojiyi hiç basmadım. Bir de onu bir basalım. Yani şu emojiyi de bir görelim be kardeşim. Aldık basmıyoruz. Burada pusmaya ne dersin? Ben varım. Ben varım diyorum.
Şöyle bir sana selamünaleyküm. Öldün sen kral. Tamam, iki versus birsiniz şu an. Topu alabilirsin Ice Wolf. Yani, yani ulaşabilirsen alırsın tabii ki. Ulaşamazsan alamayabilirsin tabii ki. Orası ayrı. Ona bir şey diyemem. Saygı duyarız. Şimdi top nerede? Top orada. Ben geliyorum. Topu gelip atsaydın kral. Topu ileri atsan belki bir zaman kazanıp belki Griff beni keserdi falan filan. Hiç denemedin ya. Birbirlerine ateş etmeye başladılar değil mi? Klasik. Şaşmaz kardeşim bu. Şaşar mı şaşmaz. Şöyle bir golümü atıyorum ve durumu iki sıfır bir şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Güzel bir şekilde El Primo'muzu denemiş olduk. Yıldız oyuncu olmuşuz. Ben o kadar hasar verdim mi ya bilmiyorum ama güzel. Yani Piper kostümü için de buradan iki tane zafer almış olduk. altmış tane savaş kazanmamız lazım tabii ki bunu da alabilmek için. Bir tane de oyuncu simgesi geldi şu anda. E, güzel, eyvallah, teşekkür ederim. Evet, altın rütbeye ulaşmışız. Onun için de teşekkür ederiz. Videoyu da burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. El Primo kostümünü denedik ve sezon ödüllerini topladık. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.